Merhaba. Burada 287 tane şey var. Cevap vermeyi düşündüğüm. Buna galiba cevap vermeyeceğim.
Liberty, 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 liberty.
<laughs> Bu nereden geldi? Bunu istemiyorum. Bunu sanıyordum buydu.
Sadrettin Yüksel Hoca Efendi'nin oğlu Şehit Metin Yüksel'in kardeşi. Edip Yüksel bu derece dalalete Reşad Halife adında bir ahmağa uyarak ulaşmıştır. Bunlar hakka vesile aramaya şirk derler ama küfre düşmek için bin türlü vesile bulurlar. Reşad Halife 19 dinine mensuptur. Tevbe suresini kendi uydurduğu 19 teorisine uymadığı için Kur'an'ın değiştirildiğini, iki ayetin fazlalık olduğunu iddia ederek dinden çıktı. Reşad Halife ve Edip Yüksel arasındaki benzerlik ne kadar ilginç değil mi? Resulün çağrısını, Resulün emrini birbirinize olan
Kullanıyor, ashab kullanıyor. Sizin ve
felsefe yaparak kaybetmiştir. 19 ile hidayet bulan yoktur ama nazil olunca müşrikler alay ettiler. 19 melek ile baş edebileceklerini söylediler. Ancak ayette özellikle 19'un bir imtihan vesilesi olacağının bildirilmesi dikkat çekici değil midir? İşte bazıları bu imtihanı felsefe yaparak kaybetmiştir. 19 ile hidayet bulan yoktur ama sapıtan çoktur. Edip
Evet. Bu adamı ciddiye almayacaktım ama öyle ne yapalım. Malzeme bu. Şimdi yoktur diyor ama ayete göre, ayet diyor ki 19'dan sonraki ayet müminlerin imanını güçlendirir. Kalbinde şüphe olanları ise hidayete erdirir diyor 19'la ilgili ayet. İstersen onu şey edelim. Neyse onu bulun lütfen. Şuradan ben size göstereyim. Bak nasıl yalan söylediğini fark edeceksiniz. Okay. Okay. Ben ayeti şey diyorum. 74 30 ayeti bulalım. Aleyha tis'ate aşer. Üzerinde 19 vardır. Görüyor musunuz arkadaşlar? Üzerinde 19 vardır. Ondan sonra 31. ayet uzunca 19'un fonksiyonlarını anlatıyor. Şunun Türkçesine bakalım. Biz Lütfen şunu okuyun. Biz ateşe bekçi olarak sadece melekleri atadık. Onların sayısını, yani 19'u da inkarcılar için bir fitne, sınav, huzursuzluk kaynağı yaptık. Kitap verilmiş olanları ikna etsin. Bak, kitap verilmiş olanları ikna etsin. Gerçeği onaylayanların onayını güçlendirsin. Kitap verilmiş olanlarla gerçeği onaylayanların kuşkularını ortadan kaldırsın. Ve kalplerinde hastalık olanlarla inkarcılar da Allah bu örnekle ne demek istiyor desinler. Bu ifade, soru ifadesi başka yerde de geçiyor. Anlayışsızlık, yani anlamayacaklar. Böylece Allah dilediğini, dileyeni saptırır. Bu iki türlü de anlaşılabiliyor. Ve muhteşem bir ifade. Harika, tam gerçeği yansıtıyor. Ve dilediğini, dileyeni de doğru yola iletir. Rabbinin ordularını kendisinden başkası bilmez. Bu halklara bir mesajdır. Şimdi bu adam ne diyor? Bununla hidayete eren yok ama sapıtan çok diyor. Ayet ne diyor? Müminlerin imanını güçlendirir, güvenini, hakka, gerçeğe, Allah'a olan güvenini, kitap ehlini de şüpheden kurtarır ve aynı zamanda kitap verilmiş olanları ikna eder. Çünkü bir önceki ayetler Kur'an kul sözüdür diyen bir inkarcı söz konusuydu. Demek ki bu 19 iki yönlüdür. Bir, bazıları bundan rahatsız olur. Bunu anlamazlar, tepki gösterirler. Hatta daha sonraki ayetlerde zebralar gibi kaçarlar. Ve ilerleyenlerle, ilericilerle gericileri birbirine ayırsın diye. لِمَنْ شَاءَ مِنْكُمْ اَنْ يَتَقَدَّمْ اَوْ يَتَأَخَّرْ. Tekaddum, ileri gidenler. Teahhar, müteahhirin, geride kalanlar. Bu bak o yönünü gizliyor utanmadan. Şimdi sormak lazım. 19'la biz sapıttıksa hidayete eren ehli kitabı gösterebilir misin? Şüpheleri ortadan kalkan kitap sizin 19'la düşman olduğunuz, anlamadığınız 19'la kaç kişi imana geldi? Sıfır. Tarih boyunca sıfır. Ama şu kitapta düzinelerce örneğini görebilirsiniz. Hem de dünyanın her tarafından, hem de öyle sersemit mersemit tipinden değil. Çoğu üniversite mezunu, bir kısmı profesör, alanında bir kısmı uzman insanlar dünyanın her tarafından, Katolik olsun, Sünni olsun, Şii olsun, ateist, agnostik, 19 yoluyla Hristiyan, 19 yoluyla Allah'ın Kur'an'ı Allah kelamı olduğuna kanaat getirdiler. Aynen buradaki tecelli ediyor. Ama sizin 19'una bir 400 yıl içerisinde şunlar tecelli etmedi. Eğer bu bizimle alakalıysa ne ilginç, bir ufacık grupla ilgili, ona karşı olanlar hepsi doğru yolda oluyor. Bu ne biçim bir eleştirme? Demek bize Hristiyanlar da karşı çıkıyor 19'a sizin gibi.
Ateistler de, Katolikler de, Hindular da hepsi doğru oluyor. Burada bir yanlış olan biziz. İmtihanı kaybeden sizi. Demek ki imtihanı da kazanan sizsiniz. Ne biçim bir ihtimal ki? Sadece ufak bir grup kaybediyor ama birbiriyle çelişen melanet dolu gruplar kazanıyor. Neyse, gereksiz.
Yüksel örneğinde olduğu gibi. Bu Edip Şeytan'ın düşünce yapısını ele alırsak din kendisine vahyedilmiş gibi kafasına göre hüküm uydurup duruyor. Mesela bu kısa donla da namaz kılarım. Bazen yatak odamda çırılçıplak da namaz kılarım diyor. Allah'ın verdiğini Allah'tan mı gizleyeceksin diyor. Bu adam muhtemelen namazını da yeri gelince yellenerek kılıyordur.
Şimdi bunu eleştiriyor ama oradaki bağlamdan koparmıyorsa elbette yatak odanda eğer şeysen çıplaksan çıplak olarak namaz kılarsın, hiçbir şey olmaz. Sadece mescide gidersen, başka insanlarla birlikte olursan elbiseyi onlar için giyiyorsun. Yoksa elbiseyi Allah'tan kendini gizlemek için giymezsin. Allah'a saygı ile insanlara saygı arasında fark var. Ha, o zaman her gün elbiselerini ütüleyip namaz kılman lazım, kravat takman lazım. Hani başbakan, cumhurbaşkanı huzuruna gidersen daha böyle fiyakalı elbise giyiyorsun ya. Damat olunca daha fiyakalı giyiyorsun ya. O zaman senin Allah'ını, yani kafanda hani Allah'ı insana benzetiyorsun ya. Bari onda dürüst ol. O zaman sabah namazına, her namazı en böyle sevdiğin, saydığın insan önünden nasıl çıkıyorsan öyle bir elbiseyle kılman lazım. Hiç de öyle değil, pijamayla kılıyorsun. Demek ki Allah'a saygının insanlara gösteren saygıyla bir olmadığını biliyorsun. İyi de senin vücudunu yaratan Allah. Elbise başka insanlardan, güneş ışığından seni korur ama Allah'ın görüşünden mi seni şey edecek? Allah görmeyecek mi? Allah her yerde görür. Efendim meleklerden gizliyoruz. Gerizekalı. Yatakta, <laughs> banyoda da mı kendini gizliyorsun meleklerden? Melekler sanki umurunda, senin gibi cinsi sapık sanki. Üf! İnanılmaz bir şey ya. Ama bu konu şimdi seks bunların en takıntılı konusu olduğu için bunu söyleyince hemen çıldırıyor bunlar. Oo, Edip sapık mapık olur. Edip doğru söylüyor. Doğrunun kendisi. Senin cinsel organlarını yaratan Allah. Sen eşinle cinsel ilişki yaptığın vakit Allah görmüyor mu zannediyorsun? Beyinsiz. Ha, yorganla örtünce Allah görmüyor. <laughs> Yahu senin kanındaki damarlarındaki kan hücrelerini yaşatan, her an onları hayatta tutan Allah'tır. Her nefesindeki atomları yaratan, onlardaki yasaları devam ettiren Allah'tır ya. Cehalete bak ya. Ya beni eleştiriyor. Bu konuyu niye getiriyor biliyor musun? Biliyor, seks takıntılı, kıl takıntılı insanlar var. Sersemitler arasında. Bir de şuna bak. Niye kafasına bunu takmış? Bu giymiş böyle. Doktor mu? Değil. Hani hastayı şey derken kan kirli şeyler görünsün diye önlük. Yani onun da bir anlamı var, beyaz. Kirli olmasın diye. Eğer Başka renkte şey olursa kan sıçramaları, kirli şeyler görünmeyebilir. O zaman hijyen olmaz. Hadi. Peki kafasındaki bu niye koyuyor? Bu nedir? Bu nedir? Ben işte hul, ben şöyleyim. Onun peygamberler bu mücadeleyi mi verdiler? Sakal makal, kılık kıyafet mücadelesi. Bir tane Kur'an'da bir tek örneğini görmezsin ya. Bir tek sakal var, o da Musa peygamber Harun'un saçını sakalını tutuyor, sorguluyor. <laughs> Kendini biraz kaybetmiş, kızıyor kardeşine. Sen nasıl bıraktın da bu şeyleri, bu İsrail oğulları bunun gibi bir şarlatanın peşine düştüler, Samiri. Bu. Ama işte bu. Böylece havalara giriyor. Zaten şartlanmış, çocukluktan beri şartlanmış. Sakallı, kafası da böyle çarşaf, yastık şeyi, kılıfı sarılmışsa şey. Bunu her zaman söylüyorum. İçeride, caminin içinde, evin içinde sarık takanlar olursa onlara ahmak deyin, ahmak onlar. Çünkü sarığın bir amacı vardı. Sarığı Araplar dışarıda takarlardı. Sarık niyeydi? Güneş ışığından korunmak içindi. Daha da harika bir özelliği var. Aynı zamanda sarıyorlardı çünkü kum fırtınaları olurdu. Onun bir köşesini de ağızlarını kaparlardı onlar. Filtre yaparlardı. Gaz maskesi gibi var ya. Onlar da kum maskesi yaparlardı. Bir de su sıkıntısı olurdu. Kurak yerlerde de bazen su birikintisi olur ama temiz olmaz. İçinde kurbağacık, murbağacık, yosuncuk falan filan olurdu. Onu da filtrelerdi. Hayatlarını kurtarırlardı. Filtreli su içerlerdi. E sen bu sarığınla bunu mu yapıyorsun evinde? Güneş mi var burada? Güneşten mi koruyorsun? Yok. Kum fırtınası mı var? Yok. O risk, o ihtimal mi var senin evinde? Yok. Hani o ihtimal şu anda yok ama olabilir. Yok, o da yok. Susuz kalacaksın, orada bir su birikintisi mi var? Yosunlu, kurbağalı. Onu mu filtreleyeceksin? Yok. Öyleyse kardeşim niye takıyorsun bunu kafana? Ne alaka? Ne alaka? İmanla, İslam'la hiçbir alakası yok. Uyduruk, saçma salak bir şey. Ebu Cehil'de, Ebu Leheb'de, İbn-i Muğire'de falanı da, İbn-i Füsü'de, Ebu Sü'de, Ebu Hureyre'de hepsi sarık takarlardı o zaman. Ben de olsaydım o zaman sarık takardım çölde olsaydım. Buradayım. Şu anda burada kum fırtınası olmadığı için öyle de susuz kalmıyoruz. Çünkü eğer çöle çıksam belki takarım sarığı. Filtre gibi bir şey olur. Ama burada İspanyol şapkasını takıyorum. Ama evin içinde takmam. Dışarı çıkınca eğer sıcaksa, çok sıcaksa koca bir İspanyol şapkası gölge yapsın diye. Ama düşün ki adamın teki İspanyol şapkalı bir diyelim ki bir peygamber geliyor.
İspanyol şapkası İspanya'ya gelmiş bir peygamber, bir elçi. Allah her topluma elçi göndermiş. Ondan sonra onun kılık kıyafetini alıp din yapıyorlar. Evlerde falan veya da ibadetlerinde koca koca şapkalarla böyle o fötür şeylerle, İspanyol şapkası, hasır şapkalarla ibadet ederler. Ve onların din adamları onların en şatafatlısını takarak hava atar. Komik, ilkel, saçma salak. Üf! Gel de bunları muhatap al. Alıyoruz ama yani çünkü bunlar tehlikeli. Bunlar beni Reşad Halife şey etti. Ama Reşad Halife'yi katlettiler. Oh dedi bu adam çünkü onun dinine göre fetva verdiler. 38 ülkenin, 8 sözde kafir ülkenin, sözde İslam diyorlar ama kafir ülkenin 38 dini lideri İbnül Baz'ın liderliğinde 38'i Medine'de toplandılar ve Reşad ve Rüştü 1989'da Mart ayında mürtet dediler, öldürülür dediler ve bir yıl sonra öldürüldü. Bir yıl içinde öldürüldü. Ve bunlar oh dediler, hepsi hoşuna gitti. Ve benim ölüm fetvamı verdiler. Bunların bütün liderleri mesela kaç kere cübbeli bunu babamın ağzında babama iftira ederek ölüm fetvamı şey etti. Ama defalarca ölüm fetvamı verdiler. Bu o dine inanıyor. Böylesine zalim birisi.
Allah'ın verdiği sıkıntıyı Allah'tan mı saklayacak? Yine düşünce yapısını ve cehaletini gözler önüne seren iki şey göstereceğim ve geçeceğim.
İki anlamda diyorum. Sadece Müslüman arkadaşları için kullanılmıyor. Kafir, <laughs> müşrik ve münafık arkadaşları için de sahabe kullanılıyor, ashab kullanılıyor.
Aynen.
Sizin ve ma sahibukum bi mecnun. Sizin arkadaşınız bir mecnun değildir diyor.
Kur'an-ı Kerim'de geçen ve ma sahibukum bi mecnun, sizin arkadaşınız bir mecnun değildir ayetinden yola çıkarak sahibukum kelimesini sahabeye uyarlıyor ve sahabelerin peygamberimize mecnun dediğini söylüyor.
Tabii.
Halbuki ayet müşrikleri hedef almış ve
Sahibukum diyor. Sizin arkadaşınız. Eğer o arkadaşsa o da arkadaş. Daha birçok ayette sahabe, ashab geçiyor. Size arkadaş... Allah Allah. Dur bakayım nasıl?
o güne kadar arkadaşları olarak gördükleri, güvendikleri, aklından şüphe etmeyecekleri bir peygamberi delilikle suçlamalarını üzerine vurmuştur. Gittiği sapık yolu anlatması açısından şu ifadeleri yeterli olacaktır.
Muhammed'in şeriat koyma hakkı var mı? Allah adına helal haram koyma hakkı var mı? Ve mâ rasûlü illel belâ. Ama peygamberin söylediğine kesin kanaat yok. Söylese ne olur? Peygamber dinin şari'i değil ki.
Edepsiz Edip peygamberimizden bahsederken ismiyle hitap ediyor. Söylese de ne olur diyor. Dinin şari'i değildir ki diyor. Peki bak.
Şimdi defalarca Salavat Çarpıtması adlı videoma bakınız.
Yani 2. surenin 136. ayeti ki peygamber ona iman etmişti. Bunun gibi, bunlar gibi inkar etmemişti. Bizim peygamberlerin isimlerini nasıl anacağımızı bildiriyor. Şöyle deyin diyor, tekrar ediyorum. Sadece Allah anmıyor. Hani Edip Allah al diyor da biz Allah değiliz. Bunun için biz farklı anmamız lazım. Böyle ismin arkasına bir metre kuyruk takmamız lazım falan filan değil. Allah diyor ki deyin ki biz onu o ayeti okuyayım ben size şu anda. Ama umurunda değil. Salavat kelimesinin de anlamını tarif etmişler. Bak ben Allah dedim defalarca umurlarında değil. Allah diyorsun, Allah'a saygısızlık olmuyor. Ama Muhammed Allah'ın kulu, elçisi Muhammed'in güzel ismini söyleyince hakaret oluyor. Çünkü putlaştırmışlar. İlla Allah'tan daha fazla övecekler. İkinci surenin 136. ayetini size göstereyim. Salavatla ilgili salli ala ifadesi 3 kere geçer Kur'an'da. Allah müminleri de salat eder. Aynı zamanda Allah Muhammed'e diyor ki ey Muhammed sen onları salat et. Muhammed de onları salli ala yapmakla emredilmişti. Salli ala ifadesi sadece Muhammed'e özgü değil. Çünkü size o ayeti gösterecekler. Ayetin anlamını da tarif edecekler. Salli ala bir işlemdir. Destekle demektir. Teşvik et ve destekle. Yoksa isminden sonra şunu söyle demek değildir. Allah sana diyor git yoksulları doyur. Sen diyorsun yoksulları doyur, yoksulları doyur. Günde kaç kere tekrarlıyorsun. Onu demek tekrarla demiyor. Şunu söyle demiyor. Muhammed'i salat et diyor. Muhammed hayattayken arkadaşlarına diyor ki Muhammed'i salat ediniz, destekleyiniz. Ey Muhammed sen de onları destekle diyor başka ayette. Ve salli aleyhim inne salateke sekenun lehum. Bir başka ayette Muhammed Allah diyor ki inna Allah ve melâketuhu huvellezi yusalli aleykum ve melâiketuhu liyuhricekum minez-zulümati ilen-nur. Allah ve melekleri sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için size salat eder. 136 hocam. Şu ayeti okuyunuz. 136 şurada olması lazım. Şu ayet. Bak 18 elçinin ismi sanıyorum geçiyor burada. Kaç elçi? Allah'a bize indirilene İbrahim, İsmail'e, İshak, Yakup ve torunlarına indirilenlere, Musa'ya, İsa'ya verilene ve tüm peygamberlere efendileri tarafından verilenleri onayladık. Yok burası 18 kere tekrarlanan değil. Ama bak İsmail diyor. İsmail aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem demiyor. İshak, Yakup, Musa, İsa ki İsa, Musa Kur'an'da o kadar övülür değil mi? Hatta Allah Musa ile konuştu değil mi? Ama ben Musa deyince bunlar rahatsız olmuyor. Ama Muhammed deyince oh.
Putları o. Aynı şekilde İseviler. İsa'yı ayırırlar diğerlerinden. Allah diyor elçiler arasında ayrım yapma. Peygamberlere efendiler tarafından verileni onayladık. Onların hiçbiri arasında ayrım yapmayız. Biz sadece ona teslim olanlarız deyiniz. Bak tırnak içinde şunu deyiniz diyor. Bak tırnak içinde, tırnak şuradan başlıyor. Şuraya kadar bize şunu deyiniz diyor. Deyiniz. Bak sen bunu diyeceksin. Sen bunu dediğin vakit hakaret mi ediyorsun İsa'ya, Musa'ya? Aynen bir arkadaşının ismi gibi anıyorsun. Çünkü Allah diyor ki de ki, bütün elçilere diyor ki de ki, deyiniz ki ben sizin gibi bir beşerim. Kul inneme ene beşerum mislukum. Ama bunlar aynı İseviler gibi Muhammed'i bizim gibi beşer olarak tahayyül bile edemiyorlar. Onun için onun ismini tek başına zikretmek haşa ona hakaret şey diyorlar, zannediyorlar ve böylece hem elçiler arasında ayrım yapıyorlar hem de o Kur'an'ın bu ve nice ayetine isyan ediyorlar. Hem de Muhammed'i Allah'tan bile daha üstün hale getiriyorlar. Hatta kainatın efendisi bile diyebiliyorlar.
Bakın Allahu Teala Celle Celaluhu bir ayette Edip Şeytan'ı nasıl çökertiyor. Nisa 63. La tec'alu du'a'ar rasuli beyneküm ke du'ai ba'dukum ba'za.
O güzel.
Resulün çağrısını aranızda birinizin diğerini çağırması gibi görmeyin. Bu iki manada kullanılıyor. Birincisi Resulün çağrısını, Resulün emrini birbirinize olan çağrı, birinin diğerinize
Zaten o bağlam içinde o. Bak adam biliyor. Çünkü okumuş benim şeyden. Resulün çağrısı orada toplantıyla alakalı. Bazıları toplantıya gelmiyor, önemsemiyor. Allah Resulü önemli bir konuda. Çünkü aynı zamanda da devletin lideriyiz. Bir Medine devletinin lideri. Çok tarihte en büyük değişikliği yapmış, devrim yapmış bir devlet, site devlet. Ve sürekli saldırıya uğramış, müşriklerin saldırısına. Bununla aynı inancı paylaşan müşriklerin saldırısına uğramış 3 kere. Ve kahramanca şey etmişler, mücadele vermişler. Ve bir toplantıya davet ediyor. Bu toplantıya gevşek, geride kalanlar, böyle şeyler var, münafıklar var. Gelmiyorlar. Allah diyor ki, elçinin çağrısını başkalarının çağrısı gibi şey etmeyin, değerlendirmeyin. Önemli bir çağrıdır. Elbette. Elçi olsa çağırsa ben elbette katılırım. Katıldım da şimdi bir elçi geldi. Allah bir başka elçi gönderdi. O elçinin çağrısına ben uydum, sen uymadın. Muhammed zamanında olsaydı kesinlikle %100 bu kafasızlık yapısıyla, <laughs> kafa yapısıyla Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in yanında yer alır. Ataların dinini izlerdin sen. Muhammed'e sapık derdin. Onlar da öyle dediler. Şefaatçiydin, onlar da şefaatçi. Kadın düşmanısın, onlar da kadın düşmanıydı. Ebu Leheb, Ebu Cehil dediğim insanlar, isimleri önemli değil, Mekke müşrikleri. Şefaatçi, onlar Allah'a inanıyorlardı. İbrahim'in yolunda olduğunu zannediyorlardı. Ama Allah adına bir sürü haramlar uydurmuştu. Aynı senin gibiydi. Kadınları aşağılıyorlardı. Aynı senin gibi.
Allah'ın nimetlerini, bir sürü nimetlerini yasaklamışlardı, haram etmişlerdi. Irkçılardı, bilmiyorum sen de ırkçısın, ırkçı olma ihtimalin de büyük. Büyük bir ihtimalle böyle bayrak sallayıp sağa sola saldıran tiplerdensin. Tarif ediyor ayeti.
Olan çağrısı gibi görmeyin. Diğeri ise Resulü birbirinizi çağırıyor gibi çağırmayın. Yani iki manada da Edip'e tokat.
Hiç de öyle değil. O ayet de değil. Bağlamdan çıkmıyor. Az önce okuduğum ayetle de çelişiyor. Muhammed dört yerde kullanılıyor. Muhammed, Muhammed, Muhammed. Hiç de bile sallallahu aleyhi ve sellem ifadesi geçmiyor. Ve dediğim gibi salavatla ilgili ayeti de çarpıtıyorlar. Bir değil, iki değil, her tarafta.
Onun emrine, o Resulün emrine aykırı davrananlar başlarına ya bir belanın gelmesinden, başına bir belanın gelmesinden ama başına bir bela da gelmeyebilir. Dünyada çok rahat, Amerika'da her türlü imkanlar var, sponsorlar kuvvetli. Hükmünden bahsedilir. Nisa 80'de
Benim sponsorum ne sponsorum ya? Burada part-time öğretmenlik yapıyorum ya. Felsefe part-time. Birçok üniversite beni almadı. Hatta bu Kuran çevirimi bile birçok profesör desteklediği halde Palgrave McMillian şey edecekti, basacaktı, yayınlayacaktı şu çevirimi. Yayınlayacaktı. Hatta kataloglarında da yayınladılar. Fakat son anda yukarıdan kimliği belirsiz birileri de hayır yayınlamayın dedi. Bu tehlikelidir falan diye onları korkuttu. Eğer sponsorum olsaydı ben desteklenirdim. Ben şimdi buranın TV'lerinde olurdum. Ben bir ara Texas Üniversitesi'nde bir profesör arkadaşım vardı. Beni çok severdi, şey derdi. Severdi, benim yazılarımı falan çok seviyordu. Bana yazdı dedi, Edip dedi, seni burada üniversite, Texas Üniversitesi, Austin'da. İsmini de vereyim. Vermeyeyim, neyse. O arkadaş dedi, başvur dedi, bir boşluk var, profesör boşluğu var, seni alalım oraya dedi. İyi dedim ama biliyorum ben burada da şeyim, sözümü esirgemeyen bir insanım. Yani Amerika devletinin emperyalizmi şiddetli şekilde derslerimde olsun, konferanslarda olsun, Princeton Üniversitesi'nden tut da Oxford Üniversitesi'ne, Avrupa Parlamentosu'ndan British, İngiltere Parlamentosu'na kadar yaptığım konuşmalara veya da North Carolina Üniversitesi'ndeki konuşmalarıma bir bakın. Bir dinleyin veya da Ground Zero'daki konuşmalarıma. Sözümü esirgemeyen bir insanım. İsrail'i eleştiren, Amerikan emperyalizmini eleştiren, kapitalizmi eleştiren bir insanım. Muhalifim burada da. Ve başvurdum, tahmin etmiyorum, hiç beklemiyordum. Madem ki sensin, ben komitenin başkanıyım dedi. Sen tamamıyla bizim aradığımız bir profesörsün. İyi eyvallah, başvurdum. Near Eastern Studies, yani Orta Doğu çalışmaları şey. Çünkü ben oradan da mezunum.
<sighs> Ne yaptı? Bir ay sonra bana telefon etti, özür diledi. Dedi olmadı dedi. Niye dedim? Tahmin ediyorum. Dedi Yahudiler karşı çıktı. Şimdi iki tane önemli grup var orada. Near Eastern Studies. Bir Judaic Studies var. Yani Yahudi şeyleri eğitim ile ilgili çalışmalar. Genelde İsrail'in sponsorluğunda ve burada Amerika'daki Siyonist Yahudilerin desteklediği. Bir de Suud falan filan Arap şeyleri var. Diyor ki onlar şey etmedi, itiraz ettiler. Senin bazı yazılarını incelemişler, bakmışlar. Seni aşırı buluyorlar. Ondan sonra dedi ben umudum Araplardaydı. İşte Kuveytli falan filan var. Suudi falan var. Veyahut da oralardan yardım alanlar var. Çünkü grant veriyorlar o okullara. Dedi onlar da karşı çıktı. Olmadı. Tahmin ettim öyle. Bana sponsor diyor. Sponsor olsam ben bir kamerayla böyle şu anda kaç yıllık bir kamera oldu. Bir asistanım bile yok. Ben böylesine güçlü bir tartışmacıyım. Bana dünyayı açarlardı eğer şey desteklenseydim. Zalim herif, alçak herif. Benim arkadaşım Reşat Halife'yi Suudi Arabistan, Amerika birlikte katlettiler. FBI'nın bilgisi dahilinde katledildi. Alçak herif. Bir de sponsor diyor. Katil oğlu katil utanmaz. Özür dilerim, katil oğlu katil dedim, babası değil, kendisi de değil ama dinleri, mezhepleri öyle. Bir de utanmadan iftira ediyor. Bunun gibi bir iftiracı Hulki'nin bir programında, ilk programlardan birisinde Diyanet'ten birkaç kişiyle şey ettim. Bana sen Mun tarikatından 1 milyon almışsın dedi utanmaz herif. Dinleri, siyasetleri iftira ve yalan. Bana orada iftira etti. Ben de yani büyük borç altına girmişim. Üniversiteye başlamışım. 2 bölümü birden okuyorum. O zaman doktora yapıyordum sanıyorum hukuk fakültesinde. Borç altındayım. Hala o borcumu daha bitiremedim, ödeyemedim. Utanmadan bana iftira yaptı. Ne, ondan sonra biraz sıkıştım, dedim seni mahkeme vereceğim. İşte ben böyle bir demedim, şunu dedim falan, kem küm etti. Hatta o arada benden yalvardı Hulki'nin huzurunda. Dedim tamam mahkeme vermeyeceğim. Vermedim mahkemeye. Ama alçak. Al işte. Bilmem sponsor diyor. Ya benim arkadaşımı sizin işte bilmem ne dediğiniz adamı burada öldürttüler. Suudi Arabistan fetvayı verdi. Amerika FBI öldürttü. Biliyorlardı çünkü 3 gün önceden bir polis haberi olmayan, bu komplodan haberi olmayan polis geldi bize haber verdi. Dedi bir şey var. Utah'ta öldürmek isteyenler var. Bir grup şey var. Bir grup var. Onlar mescidin krokisini buldular. Falan filan dikkat et dediler. Ondan sonra 3 gün sonra öldürdüler.
30 Ocak 1990'da. O bir gece öncesi birlikteydik. Hayır, bir gece sonra, özür dilerim. Pazar gecesi birlikte, bu çarşamba gecesi sanıyorum oldu. Ben sabahleyin bir geldim, bir baktım polis var etrafta. Polis biliyordu. Sonra polis de inkar etti çünkü işin içinde başka iş vardı. Yani Amerika ile Suudi Arabistan. Suudi Arabistan bunu istedi. Dedi ki bunu öldürmemiz lazım. Bizim 38 tane şeylerde, devlet de bunu istiyor. Ve Amerika şey verdi. Bile bile. Utanmaz herif. Zalim, zalim, zalim bunlar.
Kim Resul'e itaat ederse gerçekte Allah'a itaat etmiş olur
Sen Resul'e itaat etmiyorsun. Sen Resul'e iftira eden, işte Buhari, Muhari, Tirmizi adındaki alçaklara, hainlere, zalimlere, müşriklere, Ebu Cehillere itaat ediyorsun. 250 yıl sonra, 300-500 yıl sonra uydurulmuş kitaplara, peygamberi cinsi sapık, zalim, beyinsiz, müşrik olarak tanıtan insanlara ve nitekim o kitaplardaki peygamber modeline uyduğunuz ne kadar uyarsanız o kadar aptallaşıyorsunuz, o kadar cahilleşiyorsunuz, o kadar zalimleşiyorsunuz ya. Bir aynaya bakın ya. Halinize bakın, şu 57 ülkenin durumuna bakınız.
buyurulur. Tevbe 29'da kendilerine kitap verilenlerden Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyen, Allah'ın ve Resulünün haram kıldığını haram saymayan denmekte.
Caner, ben kapatayım bunu.
Allah'ın haram
Caner.